Hayri, sen nereye süslenmişsin?
Heh.
Sevgilinle mi buluşacaksın?
Yok canım. Şey ya bu... Lokale gidiyorum da ben. Lokal var.
Lokal mi? Ne lokali?
Şey işte ya bu <laughs> bizim lokal var da. Ee, sana ne ya? Hesap mı vereceğiz?
Tamam, tamam hesap sormadım ya, merak ettim sadece.
Hayır etme lütfen. Benim de özel bir hayatım var yani.
Tamam, bana ne?
Hayri kesin sevgilisiyle buluşacak. Yalan söylüyor.
Bence de.
Bak nasıl gıybet yapıyorlar ya. Neyse ben sizinle uğraşamayacağım. Çıkıyorum hadi.
Ee, balarım sen devam et. Ben geliyorum, tamam mı?
Tamam.
Hı, çalışıyorsan ben daha sonra geleyim.
Gelebilirsin.
Al bakalım. Keremcan'ın kızına yazdığı mektuplar.
Bu kadar çok mu ya? Spa'ya bak sen kaç tane mektup yazmış.
Ee, bazı insanlar doğuştan romantik.
Sen odunsun diyorsun.
Yok canım. Ama tabii herkes romantik olmak zorunda değil.
Yeri geldiğinde romantiyimdir.
Öyle mi? O zaman yeri geldiyse e, ben bugün buralarda olmayabilirim. Yani Hande ile yeri geldiyse ben giderim, çekinme.
Sen bilirsin.
Dersen ki hani çok önemli bir şey konuşacağız. Bir olaylar, bir şeyler oldu, bir şeyler falan git. Giderim. Ama dersen ki hani kalabilirsin.
Boşuna uğraşma Suna, ağzımdan laf alamayacaksın. Cevabımı sana söylemeyeceğim.
Bana ne ya senin cevabından, umurumda bile değil ki.
Madem sana ne, madem umurunda değil, o zaman niye burnunu sokup icazet veriyorsun Hande'ye?
Ha anlaşıldı. Sen bunu sürekli benim yüzüme vuracaksın. O zaman şöyle yapalım. Ben gideyim, sen de rahat et, ben de rahat edeyim.
Of, sen bilirsin dedim ya.
Aa, bu annemin kimliği.
Merhaba tatlım.
Hoş geldin Hande abla.
Hoş bulduk. Gel bir öpeyim seni, gel. Mua. Nasılsın?
İyiyim. Biliyor musun bugün Günce'nin annesi beni ve Gülce'yi sinemaya götürecek. Birazdan beni almaya gelecekler. Ondan sonra akşam onlarda kalacağım.
Vay, güzel vakit geçireceksin demek ki. İyi eğlenceler. Baban nerede?
Annemle yukarıdalar. Ben çağırırım. Baba, Hande abla geldi.
Ha, gözün aydın. Ben ne yapayım? Gideyim, değil mi?
Cevabımı biliyorsun. Sen bilirsin.
Görüşürüz Nejat.
Bay bay.
Merhaba.
Ya acaba burada aile nerede yazıyor ya?
İyiyim. Nejat yukarıda gelir birazdan.
Tamam, beklerim, acelem yok.
Anne, burada ne yazıyor?
Bakayım fotoğrafına.
Ee, ben alayım onu.
Ne oldu öyle?
Ee, bu fotoğrafımı pek sevmiyorum, o yüzden göstermiyorum kimseye.
Ha, peki.
Anne, bir şey söyleyeceğim. Senin ismin orada yazıyor mu yoksa ben mi görmedim?
Yazmışlar, niye yazmasınlar canım? Bak işte yazıyor aile.
Neden göstermek istemiyorsun kimliğini?
Mesaj geldi.
Merhaba canım.
Merhaba. Ne haber?
İyi, sen nasılsın?
İyiyim ben de, sağ ol.
Ee, Gülceler gelmiş, ben Kayra'yı teslim edeyim. Sonra ben de çıkarım.
Ee, biz çalışıyoruz diye gidiyorsan hiç gerek yok. Bizim için sorun değil.
Yok yok, size iyi çalışmalar.
Hanımefendi, bir babanız olduğunu unuttunuz galiba ha?
Görüşürüz.
Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Baş başa kaldık biz de.
Evet Nejat Bey, ben de gittim artık, rahat rahat konuşursunuz ne konuşacaksınız. Kimliği görseydi bitmiştim ben ya. Yani geçtiniz mi acaba, çalışmaya başladınız mı? İnsan da merak etmeden duramıyor yani. Bir bakayım.
Bak ya oturmuşlar hemen. Hande sen bu işi biliyorsun ha. Aman bana ne? Sana ne? Ne yapıyorlarsa yapsınlar. Ama şimdi... Neyse konuşsunlar, öpüşürlerse evettir. Ben de giderim sonra. Tamam.